Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin dıyıcısıyım. Bundan birkaç video önce seramik vazolar hazırladık. Ne kadar kolay ve ne kadar şık olduğundan bahsettiniz. Bence de öyleydi. Bugünkü projemizde aynen onun gibi ama bir farkla ondan çok daha kolay. Peki nedir bu çalışma? Başlıktan zaten anladınız. Bugün biraz mumlarla oynayacağız. Onları eğeceğiz, bükeceğiz ve daha havalı bir hale getireceğiz. Ben yine birçoğunuzun çok seveceğini ve hemen video bittikten sonra da çalışmaya başlayacağını düşünüyorum. Çalışma sizin de hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hadi o zaman kolları sıvayalım, çalışmaya başlayalım. İlk ihtiyacımız mumların sığabileceği genişlikte bir kap. Bu kabın içini kettle'da kaynattığım suyla dolduruyorum. Ama suyu 100 derecede kaynatmadım. Biraz daha altında. Çok fazla kaynattığınızda mumların erime ihtimali fazla olacaktır. Bu sebeple kaynak değil, sıcak bir su kullanıyoruz. Daha sonra mumları bu sıcak suyun içine yerleştirip 15 dakika bekletiyoruz. Alt zemine bir hamur açma matı yerleştiriyorum. Mumlar iyice yumuşayıp eğilip bükülebilen bir kıvama geldikten sonra bir merdane ile de mumları güzelce ezmeye başlıyorum. Eğer elinizde bir merdane yoksa bir şişeyle de bu işlemi kolayca halledebilirsiniz. Birinci mum ilk denemem olduğu için biraz kontrollü gidiyorum ve burada yavaş yavaş mumu kıvırmaya başlıyorum. Çok fazla sert davrandığınızda mumun kırılma ihtimali yüksek. O yüzden biraz daha kontrollü davranıp yavaş yavaş çeviriyorum. Hep aynı yöne döndüre döndüre mumu kıvrımlı bir şekle getiriyorum. İkinci mumda biraz daha farklı bir şekilde denemek istiyorum. Bu kez mumu kıvırarak değil de biraz daha yuvarlak, biraz daha kıvrımlı bir şekil vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi mumun şamdana gireceği kısma hiç dokunmuyorum. Oraların yuvarlak kalması gerekiyor çünkü şamdana girebilsin. Daha yukarıki mesafeleri yine yumuşak hareketlerle eğip büküyorum.
Burada gördüğünüz gibi çok fazla sert hareket yapmamak için mumu kıvırırken biraz da parmaklarımla bastırarak oval şekli vermeye çalışıyorum. Bu da kıvırma işlemini kolaylık kazandıran bir hareket. Mumlara son şeklini verdikten sonra hala sıcak oldukları için hemen bu şekli almalarını istiyorum ve anında soğuk suya batırıyorum. Böylece herhangi bir esneklik, gevşeme olmadan anında soğuyarak benim verdiğim şekilde kalıyorlar. Üçüncü ve son muma geldiğimde ise bunda bir fark var. Bu mumu daha sıcak suda beklettim ve fazla yumuşak oldu. O yüzden çok daha kolay açabildim. Neredeyse parmağımla bile şekil verebilirdim. O derece esnekti. Bu mumu biraz daha fazla ezerek daha ince bir hale getiriyorum. Ve sadece orta kısmında ezme işlemini yapıyorum. Açarken de gördüğünüz gibi biraz sağa sola doğru kaymalar da oldu. Eğer böyle bir şey yaşarsanız biraz daha kontrollü hareket etmenizi tavsiye ederim. Kıvırma işlemini sadece orta bölümde yapıyorum ve yine yumuşak hareketlerle kontrollü bir şekilde döndürüyorum. Aynen birinci mumda olduğu gibi sadece tek bir yöne doğru hareket ediyorum. Bu işlemleri yaparken mumlarınızın soğuduğunu ve yeterince açılmadığını düşünürseniz tekrar sıcak suyun içine koyabilirsiniz. Böylece çalışmanız biraz daha kolaylaşır. Mumun soğuması ve sertleşmesi çalışmanız için zor olacaktır. O yüzden bu da aklınızda bulunsun. Böyle bir şeye ihtiyacınız olabilir.
Umarım bu kolay çalışmayı da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hemen basalım şimdi. <laughs> Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İsteklerinize her zaman yer vermeye çalışıyorum. Bana isteklerinizi aşağıda yorum olarak da yazabilirsiniz. Çalışmayı yaparsanız sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınızda beni de etiketlemeyi unutmayın. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi vakit geçirme.
<laughs>